Arkadaşlar merhaba. Yeni bir STEPN videosuyla karşınızdayım. Daha önce dokuz levelden on bir levele geçişlerde ne kadar enerji maliyeti ve gelirin arttığının videosunu çekmiştik. Şimdi on bir levelden on üç levele kadar olan bölümün gelişiminden bahsetmek istiyorum. Şu an benim ayakkabım on dört level, on beş levele doğru ilerliyorum. Ancak on dört levelde fazla deneme yapamadım. O yüzden on bir ile on üç arasından bahsedeceğim. Daha sonra da on üç ile on beş arasından her iki levelde bir video çekeriz. Şimdi dokuz, dokuz level bir Jogger Common ayakkabı günlük on dört G S T üretiyordu benim ayakkabım. Gelirlerde azalma var mı diye test etmek için kendi grubumun olduğu yerde arkadaşlarımdan ekran görüntüsü istedim. Ve onların da gelirlerinde bir düşüş olmadığını gördüm. Bakın bu bir tanesi on üç kırk sekiz almış. Bir tanesi on üç doksan iki almış. Diğer bir tanesi on dört almış. Yani ortalama on dört G S T üretimi devam ediyor dokuz levelde. on bir levelde on yedi tane G S T üretmeye başladığımı söylemiştim ben. Yaklaşık iki levelde üç tane G S T üretimim artmıştı. Bu net gelir değil, masraflar çıkılmadan üretilmiş bir gelir. Şimdi ben on üç leveldeyken yürüdüm. on üç leveldeki yürüdüğümün ödülü dört yetmiş dört oldu. Gördüğünüz gibi dört yetmiş dört aldım. Örneğin dört yetmiş verse her sıfır beş yürümede veriyor bunu. Çarpı dört dediğimizde on sekiz nokta sekiz oluyor. Yani yine iki tane, iki levelde iki tane artmış gibi oluyor. dokuz levelde on dört, on bir levelde on yedi, on üç levelde de on dokuz tane üretmiş oluyorum. Enerji maliyetin ne kadar diye merak eden olursa enerji maliyetine de sıfır kırk sekiz kesti. Ancak benim resim on dört. Res on birde ne kadar kestiğini bilmiyorum şu an. Res on dörtte on üç levelde sıfır kırk sekiz kesiyor. Şu an level bastığım için on dört levelde ne kadar enerji maliyeti arttığını tespit edemedim. Onu on üç ve on beş level arasını anlatırken test edip size söyleyeceğim. Gelirlerde herhangi bir azalma görünmüyor. Dediğim gibi bu şekilde her iki level atlamaya iki ila üç G S T arası gelir artıyor. Bakalım on dokuza kadar götüreceğiz bu ayakkabıyı. on dokuz levelde neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Ayakkabımın değerleri de bu şekilde.
Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa Telegram kanalımıza gelip sorabilirsiniz. İyi seyirler.